Borçlanarak hacca gitmek doğru mudur?
Tabii ki herkes mali durumu elverişli olduğu için hacca gidecek durumda olmayabiliyor. Yani bazı kimselerin mali durumu elverişli değil. Bunlar yine de hacca veya umreye gitmek için başka arayışlar içine girmektedirler. Mesela bazı mümin kardeşlerimiz kasap veya berber olarak hacca gitmek için teşebbüste bulunuyorlar. Bu durumda berber veya kasap olarak hacca giden veya başka bir iş için, şoförlük yapmak için hacca veya umreye giden kimselerin orada yapacakları ibadetler, hac ve umre geçerli midir diye bir soru soruluyor. Tabii ki oraya vardıktan sonra her ne amaçla gidilmiş olursa olsun kişi bir kazanç sağlamak için, bir iş yapmak için, herhangi bir işte çalışmak için Mekke-i Mükerreme'ye gider de orada fırsatını bulur, hac veya umre ibadetini ifa ederse tabii ki yapmış olduğu bu ibadetin kabul olacağı, Allah katında kabul göreceği ümit edilir. Onun kasap, berber, şoför veya başka bir amaçla oraya gitmiş olması, orada yapmış olduğu veya yapacağı hac veya umre ibadetinin geçerli olmasına engel teşkil etmez.